Merhaba arkadaşlar, Minecraft bölümümüze hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yine Emirhan'la birlikteyiz. İki etimiz oldu. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi etrafta hiçbir hayvan yok, inek gibi. O yüzden hayvan aramak zorundayız.
Merhaba arkadaşlar, yine ben. Evet, biraz hayvan arayalım artık. Uzak yerlere gidelim Ahmet. Evimizi de büyütmemiz lazım zaten. Ve koşamıyorum.
Benim elimde üç kaktüs var. Merak ediyorum acaba o saksılar nasıl yapılıyor? Sen biliyor musun Emirhan?
Onu bir dahaki bölüme yaparız bence.
Tamam. Arkadaşlar kaktüslerin bir katını aşağıdan kırınca zaten hepsi gidiyor gördüğünüz gibi.
Et de çok etimiz yok. Onun için fazla uzaklaşmayalım evden. Zaten evde de etimiz yok ama bulmamız lazım.
Sen galiba yine gideceksin Emirhan. Eve kaktüs yapacağım ortasına. Yani yapabilirim Emirhancığım.
Ama kaktüse değdiğimiz gibi canımız gider.
Zaten bir köşeye yapacağım, merak etme.
Ve beni yeniden attı.
Tamam. Bir tarafa zaten yapacağım ama bizim vurmayacağımız bir yere. Boş bir yer. Şuraya yaparım.
Benim görüş alanım nasıl? İyi, tamam. Evet, şimdi birazcık gidelim, hayvan arayalım ve bir inek buldum. Hayvan. Yemek sıkıntımız çok var arkadaşlar. Zombi etini bile yemek zorunda kalıyoruz bazenleri.
Arkadaşlar galiba ben eve kaktüs koyamayacağım. Neden diye soruyorsanız galiba kaktüsler öyle daha demin kırdığım şu yerlerden oluyor, kumlarda. Zaten ev, evde olmaz. Bunu biliyordum. Belki olur diye kendimi
Arkadaşlar hemen geleceğiz.
hemen gelecek yani Emirhan.
Kapıyı kilitle. Anahtar yok. Eren gelirse bir de. Yuh.
Ahmet video devam ediyor, bunu biliyor muydun?
Arkadaşlar galiba açlığım gitti. Sen haklıydın Emirhan. Kaktüsü başka yere koyabilirdim. Derken burada bir inek buldum Emirhan.
Arkadaşlar Ahmet bir video durdursun, hemen biz geleceğiz.
Tamam, geleceğiz arkadaşlar. Hem evet arkadaşlar.
Ama dondu. Ha ineğe bak. İne.
Yine gel. Yine geldik. Durdurmuştuk biliyorsunuz ki. Gördüğünüz gibi bir üç tane etimiz var. Bu sandığı doldurmak istemiyoruz. Çünkü tek sandığımız. Yapabiliriz aslında sandık da. Arkadaşlar ben burada bir yavru domuz buldum. Biliyorsunuz ki ondan hiç et çıkmıyor. O yüzden onu boşu boşuna öldürmeyeceğim.
Ahmetciğim şeyde benim etim var.
Fırında.
Evet. Koşamıyorum, o etleri almaya gideyim hemen.
Tamam gel bir, bir et vereyim sana kendimden.
Tamam, varmış burada et. Yiyelim onu.
Tamam, az bir şeyini benden paylaş. Sen mi koydun? Al. Bak buraya atıyorum etini, domuz eti.
Ahmetciğim ben alabilirdim.
Olsun.
Arkadaşlar beni yeniden attı. Bu atmalara bir çözüm bulmamız lazım ama. Gelebilirsem geleceğim ama.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Bir tane,
bazen diyorum ki bir bölümü çöl, çölde çekelim.
üç tane taş aldım. Taş kazma yapayım hemen bir tane kendime.
Beni de bekle.
Iron kazma da yapayım. Şey yaparız. Ee, başka bir şey bul falan bulursak.
Emirhan'cığım evde bana da yap. Geleyim atarsın. Tamam.
Iron kazma mı?
Evet.
Ama iron kazma için bir iron daha lazım Ahmetciğim.
Bir ayrım daha mı lazım?
Sen inip madene bulabilirsin.
Beraber inelim madenimize. Ama bu başka bölüm. Emirhan gel beraber inelim.
Beni yeniden attı ya.
Crafting table'da tek bunu yapabiliyorum arkadaşlar.
Olan pickaxe yapmak için üç tane lazım. Sende kaç tane var Emirhan?
İki.
İki tane mi? O zaman bize bayağı lazım.
Ahmetciğim niye crafting'i kırdın?
Kırmadım. Elim.
Ahmetciğim ama şeyleri Ahmet ama şeyleri iron kazmaya çok kullanma çünkü biliyorsun iron kazma önemli. Taş kazmayı kullanırsın
Tamam.
ama iron kazmayı da iron iron kazmayı da şey için kullanırsın.
Bizim şu maden neredeydi?
Gold mold buldun mu?
Altın değil mi?
Gold buldun mu mesela?
Ben madenin yerini unuttum Emirhan.
Elmas buldun mu kullanırsın. Ben başka mağara, mağaraya gidiyorum. Şey görmüştüm orada.
Neredesin?
Sen benden bakarak gel. Ama ben bu mağarada
Yazın olsa geleceğim de.
bu mağarayı bulmamıştım ben. Benim mağaram ilerideydi. Hemen ona gidelim.
İki etim kaldı arkadaşlar. Her zaman hangi domuzu görsem bu yavru çıkıyor Emran. Arkadaşlar bunun, bunun ne olduğunu merak ettim. Mantarmış.